Sevgili seyirciler, şimdi şunu söyleyeceğim. Rize Spor karşısında Galatasaray'ın 2-1'lik galibiyeti. Osimhen'in 2 golü, 2 kafa golü, En-Nesyri ve Osimhen. Yani Türkiye'nin 2 gündür konuştuğu çok önemli iki isim. Abdülkerim abicim, sizin pencerenizden nasıl görünüyor?
Efendim. Vallahi bugünkü ben maçı seyrettim. Bugünkü maçın Galatasaray tarafından nasıl kazanıldığını anlamadım.
Hı hı.
Oyun açısından. Açık söylüyorum. Yani Galatasaray bugün gitti maçı hak etti kazandı diyemem. Bu maçın hakkı Rize de kazanır diyemem. Bu maçın hakkı beraberlik. Yani sabaha kadar berabere bitecek bir şekilde oynanıyordu. Ama işte böyle son dakikada anlamsız bir korner olacağı var. Tabii ki işte Osimhen'in hakikaten hani atletizmi çok yüksek. O kafa toplarını hani kafa vuruşlarında müthişlik yok fakat çok yükseliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok rahatsız edici. Stoperler mesela yanındayken adamla korkuyorlar kafaya çıkmaya.
Evet.
İyi kullanıyor vücudunu falan filan. Golleri övebiliriz. Oyuncu değişikliklerinden bahsedebiliriz ki bana göre Lemina oyuna girmiştir. Evet, Osimhen 2 gol atmıştır. Ama bence maçın kaderini sonradan oyuna giren Lemina belirlemiştir. Neredeyse Mertens hiç sahada yokken orta sahaya bir Lemina hamlesi Galatasaray'ın oyunda son 20 dakika baskın olmasını sağladı.
Evet.
Ve aynı Lemina ikinci golde Osimhen'in kafa vuruşundan, golden bir önceki kafa vuruşu zaten gol orada oldu. Lemina çıktı o kalabalıkta kafayla topu sıyırdı. Osimhen'in kafasından da top içeri girdi.
Evet.
Ama gol orada Lemina'ya yazar. Yani Lemina hafta içi Avrupa Kupası'na yazılmadı kadrosuna. Oynatılmadı da yazılmadığı için. Dediler ki fizikman hazır değil. Benim son 20 dakika oyuna girdikten sonra izlediğim Lemina Galatasaray'daki bütün oyunculardan fizik güç olarak daha önde.
Kesinlikle. Frankowski de öyle. Hazır gelmişler.
Abi Frankowski tamam da Lemina için hazır değil diyorlardı.
Lemina. Öyle diyorlardı.
Şimdi ben bakıyorum Lemina'ya. Benim tecrübem, futbolculuk tecrübem var. Bir dönemde antrenörlük yapmışım. Tecrübem var.
Evet.
Ben hangi oyuncunun hazır olup olmadığını sahada 15 dakika yürüsün, bırak koşmayı yürüsün anlarım.
İlhan Palut grafiğini verin.
Benim bu gördüğüm Lemina hazır. Bundan 10 gün önce de hazırdır o adam. Kesin hazırdır.
Evet.
Bu nasıl bu Okan Buruk ya hocalar buna idmanda bakıp bu hazır değil diyorlar fiziksel olarak. Ben inanamıyorum. Lemina var ya bu fizik gücüyle Mertens'i 4 kere katlar yani.
İlhan Palut.
Mertens'in fizik gücünden 4 kere daha üstün adam. Gabriel Sara'dan falan hiç geride değil fizikalite.
Değil tabii.
Adamın fizikalitesi iyi belli. Hani oyuna girer anlarsın. Aa dur daha adam hazır değil. Mesela biz Talisca'da anlıyoruz. Büyük kalite var ama fizik olarak eksik. Koşuşundan belli oluyor. Topu ayağında kontrol ettikten sonra bir top ikincide toparlayamıyor. Lemina'da öyle bir şey yok ki. Lemina girdikten sonra baktım ben. Kalitesi ortada. Fizik gücü de çok yeterli.
Doğru.
Dolayısıyla maçı bana göre Lemina hamlesi Bana göre geç bir hamle hatta. Yani baştan oynaması lazımmış bu Lemina'nın. Lemina hamlesi bence maçı kurtarmıştır. Tabii ki goller atan her zaman ön plana çıkar. Ama yani ben şu maç bir tek şeyle kazanılmıştır. Söylüyorum ben açık. Futbol şansı. Galatasaray takımının futbol şansı yanında kardeşim. Kim ne derse desin. Bu futbol şansıdır. Bak ikinci gol bir gol oluyor. İnanılır gibi değil. Sağ tarafta adam bütün hakemlerin %90'ı faul çalar. Bak iddia ediyorum. Barış Alper'in Rizespor sağ bekini arkadan yaptığı itmeyi bütün normal hakemler faul çalar. Faulü vermiyor. Galatasaray taç atıyor. Osimhen topa kötü bir kafa vuruyor. Top havalanıyor. Kaleci enteresan bir şekilde şöyle artistik bir vuruşla topu kornere çeliyor. %100 top avuta düşer. Bak %100 avuta düşen bir toptur. Biraz tecrübeli kaleci hiç elini falan sürmez o topa. Ve o korner gol oluyor. Galatasaray'ın maç şansı senelerdir böyledir. Maç şansı da yerinde. Maç şansı yerinde olmasa bugünkü bu maçtan 3 puanla çıkma ihtimali yok. Bak bakalım pozisyon sayılarına, pozisyonların netlik sayılarına. Ben Galatasaray'da Lemina'yı bilmem ama takım olarak fiziksel bir zafiyet ve düşüş de görüyorum. Yani ben bakıyorum Galatasaray'ın hangi oyuncusu bugün sahada diriydi? Osimhen'in koşularından başka diri oyuncu gördünüz mü? Barış Alper en kuvvetli oyuncu. O bile fizik hepsi yani var mıydı bugün böyle?
Torreira yerlerdeydi ya. Abdülkerim Bardakçı kendi ceza sahası içerisinde pasörlük yapıyordu.
Aynen. Aynen o Cuesta denen bir stoper almışlar, hemen ikinci yarı çıkardılar mesela.
Bitik.
Enteresan.
Nelson'un yerine onu 8 milyon euroya.
Ben fiziksel bir zafiyet yaşıyor Galatasaray takımı.
Osimhen haricinde bir Frankowski derim. Lemina, Frankowski yani.
Ya evet.
Üçü başka yok.
Tamam ama yani ben genel anlamda eğer Galatasaray'ın oyunundan memnun bir Galatasaraylı varsa kendini kandırır. Ama dediğim gibi işte Osimhen çıkıyor. İki tane kafayla vuruş yapıyor. Maçı kurtarıyor. Onun dışında şu açıdan tabii çok sevindirici Galatasaraylılar adına. Yani 4 puanla çıkacaklardı maça. Şimdi 6 puan farkla çıkıyorlar.
6 puan tabii.
Dolayısıyla haftaya derbiyi kazandığı an işi de bence zaten %90 bitirirler.
Hocam 2 puan kaybediyordu Galatasaray. 6 puan kazandı ama bence 6 puandan çok daha fazlası gibi. 6 puan diyorum yani Fenerbahçe maçı öncesi 6 puanlı tekrar öyle gördü. Öyle değil mi? Yani derbiye bir 4 puan fark, bir de 6 puan fark.
Galatasaray'ın galibiyeti Allah'ın lütfu, Osimhen'in lütfu. Okan Buruk gibi sadece ülke futbol, ülke içerisinde zaten takımları %90'ı senin kadronun 5'te 1'i falan. Bak, şampiyonluğu oynayan bir takım 45 dakikada bir sistem değiştirmez. İlk 45 dakika üçlü oynayıp ikinci 45 dakika dörtlüye geçmek falan gibi. Bunlar çok Filmlerde filan kitaplarda iyidir.
Evet.
Bu kadar oynayamazsın. 1, 2. Takımdaki düşüşün sebebi belli. Sen Alkmaar'a giderken pazartesi gecesi saat 12'de gece kulübüne gider. Orada oyuncularınla göbek atarsan, Mertens'e de göğsünü möğsünü öptürtürsen, pardon Mertens göğsünü öper öptürürse evet. Bu takım önce Alkmaar'dan 4 yerdi. 4-7, 8 olabilirdi maç. Bugün de Allah'ın lütfu. İlk direkten veren top gol olsa ne olacak? Veya son dakikada Muslera'nın yatıp almadığı top yine 2-2 bitecek. Eğer bugün maç beraber etti Galatasaray puan kaybetseydi şu dakikalarda özellikle beyaz saçlı Galatasaraylılarda akil adamlar var ya şu anda Okan'ı Mokan'ı hepsini oyuyorlardı. Okan'ı Allah kurtardı. Galatasaray'ı da Allah kurtardı. Bir de Osimhen.
Evet. Sinan abicim.
Bir de şu var, Galatasaray'da büyük soygunlar oluyor. Bu Cuesta'ya kaç milyon euro bu?
8.
Ben Cuesta gibi size istiyorsanız elimi sallasam Süper Lig'de en az 6-7 tane daha stoper bulurum. Yılda 100-200 bin euro kazanan.
Çok enteresan Sinan abicim.
Bu fiziksel düşüşün Mertens'in göğsüyle ne alakası?
Manşetiniz de bu akşam Sinan abicim.
Hay söylüyorum. Mertens göğüste demek ki Perşembe günü Hollanda'ya, çarşamba günü yola çıkıp Hollanda'ya gidecek takım pazartesi gecesi saat 12'de partilemez.
E tamam, doğum günü kutladılar. Ne var bunda?
Doğum günüyle parti gece saat 12'lerde mi kutlanır? Öğleden sonra pasta keserken evine gider.
Yani o doğum günü partisi olmasa Galatasaray uçacak mıydı?
Hayır.
Fizikman yüksek bir yerde mi olacaktı?
Asla. Asla tabii ki ben böyle bir arabesk bir şey söyler mi?
He.
Ama Galatasaray'da ben belli oranda oyuncuya dayalı düzen olduğunu hissediyorum.
Ben antrenman metotlarının sıkıntılı olduğunu düşünüyorum.
Antrenman metotlarının ya aşırı gevşek ya aşırı sert.
Bu kadar fiziksel düşüş evet ondan olur hocam.
Oyuncular sıkıldığı vakit fazla basmayan adamlarmış gibi hissediyorum. Galatasaray'ın sahada bazı oyuncuların yürüyecek hali yok.
Yok.
Barış Alper'in gücü düştüğü an Barış Alper tam bir balta futbolcu dediğimiz dandun oynayan bir oyun haline geldi. Allah kurtardı Galatasaray.
Sinan abicim nasıl gördünüz? Bu arada Rize'de havalimanına gidiyor Galatasaray takımı ve arkasında Mehmet
Ertem'ciğim. Kim bu giden?
Sinan sen karşılamaya gidecek misin?
Batuhan Ağar, Mehmet Batuhan Ağar, Mehmet Batuhan Ağar Galatasaray muhabirimiz ve sevgili Ömer Kılıç Çetin kameraman arkadaşım peşindeler.
Gidiyorum ben, birazdan geçiyorum.
Yavaş gidin çocuklar, aman dikkat. Evet Sinan abicim.
Ertem'ciğim, Galatasaray takımı çok şanslı bir takım. Neden şanslı biliyor musun? Yani futbol şansı, goldü, o bu ayrı da. Bir de oyuncu transferlerinde öyle de şanslılar ki. Yani mesela kalkıyorsun, Osimhen denilen bir oyuncu alıyorsun.
Hı hı.
Yani nereden tahmin edeceksin bu Osimhen'in bir futbol takımına bu kadar faydası olsun.
Bu kadar etki edeceğini.
Şimdi kötü oynayan bir takımda Bir Osimhen var ama bütün takım oynatıyor ve bütün takım ona eşlik ediyor. Yani at Osimhen'in kafasına bak keyfine. At Osimhen'in kafasına bak keyfine. Yani hiçbir şey bilmiyorsan, pas yapamıyorsan, sağdan gidemiyorsan, soldan gidemiyorsan şişir Osimhen'e. İki tane de alt arkadan Osimhen'i takip ettir iki oyuncuyla da. Sekert meker veya vuramazsa. Anladın mı? Yani böyle bir oyun düzeni var. Tamamıyla Galatasaray futbol takımının oyun sistemi futbolcu becerisine göre, futbolcunun bireysel yeteneğine göre dayalı bir sistem var.
Evet.
Yani iyi oynarsa futbolcu bireysel olarak o gün iyi olsa Galatasaray kazanıyor. Taktik sistem işte tarif ettim. Git kenara Osimhen'in kafasına at. Git kenara Osimhen'e şişir. Onun dışında bakıyorsun.
Okan Buruk bir şey yapmıyor mu yani? Yapmıyor demek ki.
Yani işte Okan yaptı, doğru yaptı. Mecburen yaptı. Şimdi Mertens, Sara bunları yan yana oynatırsan özellikle deplasmanda çok sıkıntı yaşarsın orta sahada. Bunları. Mertens zaten fizik olarak düşük bir oyuncu. Mertens'e bakacaksın. Bana göre Mertens bundan sonra mesela <coughs> hamle oyuncusu olarak denenebilir. Çünkü Lemina geldiği zaman Mertens'i kenara çekeceksin. Sara'yı orada oynatacaksın. Yani muhtemelen Sara <coughs> 10 numara forma gideceksin. Bu takımda da zaten el ayağı düzgün top atan bilmem ne yapan Sara. Onun dışında Yunus olmayınca da bireysel olarak kimse bir şey yapmıyor.
Doğru.
Barış Alper olmayınca kimse bireysel bir şey yapamıyor. Barış Alper bunlar bireysel yetenekleri üst seviyede oldukları zaman maçın sonucunu değiştiriyorlar. Yani kısacası futbol şansı çok önemli ama şimdi buradan ben Galatasaray taraftarlarına söylüyorum. Üzgün müsünüz? 3 hafta önce Muslera'yı yuhladığınız zamandan.
Tabii.
He? Bugün gördünüz değil mi? Muslera çok önemli bir kurtarış yaptı. Maç 2-2 olacaktı.
Atanla tutan senin teori.
Aynen. Atal'la tutar ama Muslera yıllardır. Muslera demek bir puan.
Ama son 10 haftadır da iyi tutmuyordu be abi.
Bakın. Muslera demek bir puan cepte demektir. Şimdi Osimhen varsa 3 puan da iyiyse 3 puan da cepte. Bak Osimhen. Böyle bir fark var. Osimhen hakikaten haksız rekabet dediğim kadar var.
Bravo.
Müthiş bir futbolcu.
Osimhen mi En-Nesyri mi diye konuşmamak lazım demek ki Sinan abi.
Kötü, kötü, kötü oynayan bir futbol takımını havaya sokuyor. Bakın kötü oynayan bir takıma, hani iyi oynayan takımda iyi oynamıyor.
Döndürdü döndürdü bravo.
<clears throat> Kötü oynayan bir futbol takımında. Dolayısıyla Galatasaray bugün normal ölçüde baktığın zaman ilk devre Rizespor'un direkten dönen topu falan var. Normal ölçüde maçın berabere bitmesi gereken bir maçtı. Galatasaray tamam tek kale oynadı, kontrol bastı, kontrol elindeydi ama onun dışında öyle çok anormal doldur boşaltın dışında öyle bir pozisyon falan var. Yok, bildiğim kadar yok.
İlk devre tek isabetli şutu yok.
Evet.
Hiç yok. Şimdi Galatasaray şimdi Fenerbahçe derbisine baktığın zaman <clears throat> bu derbi farklı ambiyanstır. Yani Galatasaray böyle oynarsa derbiyi kaybeder, orada oynarsa falan filan. Bu farklı bir ambiyans.
O başka bir şey tabii.
Derbi başka bir şey.
DERBİ var.
Ama şimdi Galatasaray ne yapacak, ne edecek?
Tabii canım.
Sezon sonuna kadar mutlaka Osimhen'le oynamak zorunda.
Kesin.
Eğer Osimhen oynamazsa Galatasaray çok zor maç kazanır. Bak çok zorlanır.
Evet.
Eğer Osimhen olmazsa. Yani bu Osimhen hakikaten müthiş bir profesyonel, müthiş ahlaklı. Ya bir futbolcu bu kadar mı oynadığı formaya, oynadığı takıma, arkadaşlarına bu kadar mı adam böyle sevgi dolu olur, hırslı olur?
Rize yolunu verin arkadaşlar.
İnanamazsın. Sanki Galatasaray altyapısında yetişmiş bir Osimhen. Sanki Galatasaray altyapısında yetişmiş. Küçüklüğünde Galatasaray top toplayıcılık falan yapmış. Altyapılardan falan gelmiş. Böyle bir şey. Ya bir adam 3 ayda, 4 ayda, 5 ayda nasıl bu kadar Galatasaray sevdalısı olmuş? Nasıl bu kadar aşklı?
Sesi de açalım oradan.
Helal olsun. Onun için
Sesi de açalım.
Profesyonel, profesyonel.
Osimhen'i tebrik ediyorum. Müthiş bir profesyonel ahlakından dolayı, oyun ahlakından dolayı da tebrik ediyorum.
Adam.
Müthiş mücadeleci, hakikaten çok iyi futbolcu. Okan Buruk'un bana göre en büyük şansı Osimhen gibi bir oyuncu. Yani ICARDI sakatlanacak, bir tane Osimhen gelecek, sana her gün maç kazandıracak.